Merhabalar, ben Yücelen Ortaca Hastanesi'nden Kulak Burun Boğaz Uzman Hekimi Doktor Ahmet Arslan. Bugün sizlere kısaca septoplasti ve rinoplasti ile ilgili kısa bilgiler vereceğim. Septoplasti adını verdiğimiz ameliyat esasında burundaki hava yolunu ikiye bölen kıkırdak ve kemik yapıdan oluşan septumda hava yolunu tıkayan eğrilik olması durumunda yaptığımız bir ameliyat. Bu ameliyat tamamen kapalı olarak burun içinden veya endoskopik yöntemle yapılabiliyor. Bu ameliyattan sonra genellikle bir günlük bir yatış sürecimiz var. Bu süreçte genel anesteziyle yaptığımız bu ameliyatın sonunda ertesi gün hastamızı sağlıkla taburcu ediyoruz. En çok merak edilen konulardan birisi morluk, şişlik oluyor mu ya da dış şekli değişiyor mu? Bu septoplasti ameliyatlarında olmaz. Bu ancak rinoplasti ameliyatlarında olur. Rinoplastide burun dış şeklini değiştiriyoruz. Burun dış şeklini değiştirirken kemikleri ve kıkırdakları yeniden şekillendirdiğimiz için yaklaşık bir hafta süren ödem, göz altında morluklar, ekimozlar olabiliyor. Bunlar da genellikle bir hafta 10 gün içerisinde tamamen iyileşmektedir. Rinoplasti ameliyatını yaparken sadece şekil değil, eğer bir tıkanıklık, nefes almayı engelleyen bir durum varsa bunlara yönelik müdahalelerimizi de yapıyoruz. Bunlar neler olabilir? Yine deviyasyonumuz olabilir. Deviyasyonu düzeltiyoruz. Konkalarda büyüme olabilir. Bunları küçültme işlemini yapıyoruz. Yine rinoplasti ameliyatından sonra da birkaç günlük bir yatış sürecimiz var. Genellikle bir gün, nadiren 2 gün yatışımız olabiliyor. Genellikle septum ameliyatlarımız yaklaşık yarım saat civarında sürüyor. Rinoplasti ameliyatları hastadan hastaya çok değişmekte süreci. Genellikle en az 2 saat, en uzun da 3-3,5 saat arası sürmekte. Hastane çıkışı sonrası takiplerimiz, alçıların alınması, tamponların alınması ve kontrol sürecimiz var. Bunlar da yaklaşık birkaç hafta sürmekte. Diğer önerilerimiz ödem ve yönelik önerilerimizi bulunuyoruz ve hastayı yakın kontrol altında tutuyoruz.